Mashable Türkiye'den herkese merhaba. Bugün yanımızda Asus'un yepyeni çift ekranlı bir laptopu var. Asus Zenbook Duo bu laptopun adı. Geçtiğimiz günlerde yine çift ekranlı başka bir laptop incelemiştik. Lenovo'nun Yoga Book dokuz i Gen sekiz modeli bir çift ekranlı laptop incelemiştik. Bu da yine aynı kategoride bir laptop diyebiliriz. Gelin şimdi tasarımından başlayarak bu ilginç laptopu bir inceleyelim. Asus Zenbook Duo ilk başta bakıldığında geleneksel bir laptop gibi görünüyor. Çünkü e, alt tarafta bir klavyesi mevcut. Bu klavyeyi yerinden çıkararak e, alttaki gizlenmiş on dört inçlik ikinci ekranı tekrar görebiliyoruz. Laptopun her iki ekranı da on dört inç bir e, panele sahip. Alt taraftaki klavye aşağıdaki ekrana pogo pinleriyle bağlanıyor. Ayrıca klavyenin de Bluetooth desteği olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten klavyenin detaylarına birazdan gireceğiz. Cihazın sol tarafında iki adet U S B Type-C giriş bulunuyor. Bunlar Intel Thunderbolt dört destekli. Bununla birlikte bir adet de Tip A portu bulunuyor. Açıkçası yeni nesil laptoplarda çok Tip A portunu görmeye alışık değiliz. Bu açıdan Asus'un güzel bir e, jesti olmuş biz biraz eski kullanıcılar için. Cihazın sağ tarafına baktığımızda bizi tam boy bir H D M I e, giriş karşılıyor. H D M I iki nokta bir destekli bu giriş. Bununla birlikte üç buçuk milimetrelik bir combo jack da bulunuyor. E, yani genellikle bu bağlantı noktalarına baktığımızda Asus çok iyi bir iş çıkarmış diyebiliriz. Hem güncel bağlantılar için oldukça hızlı e, destek sunmuş, hem de eski tip bağlantılar için de kullanışlı e, ve tam boyda portlar sağlamış. Bu ne açıdan yararlı? Ee, şu açıdan yararlı diyebiliriz. Mesela diyelim ki bu laptopu aldığınız bir yerde sunum yapacaksınız. Yeni nesil laptoplarda genellikle Type-C portları bulunuyor ve bu Type-C'ler için de eski nesile dönüştürücüler kullanmanız gerekiyor. Ama üzerinde bir H D M I çıkışı olduğu için direkt olarak H D M I'ye bağlayıp bir televizyona, bir projektöre kolayca bağ-, yansıtmanız mümkün oluyor ekranı. Tip A portu da diyelim ki yanınızda bir flash bellek var ya da bir harici diskiniz var ve bu harici disk yine Tip A portundan bağlanabilen cinste. Böyle bir durumda da kolaylıkla Tip A portunu kullanarak herhangi bir dönüştürücü, herhangi bir adaptör kullanmadan rahatlıkla verilerinizi laptopa aktarabiliyorsunuz ya da laptop'tan verilerinizi harici diske alabiliyorsunuz. Yine tasarımdan devam edelim. Laptop'un üst ekranının en üst kısmında bir Full H D web kamerası bulunuyor. Bu web kamerası kızılötesi destekli. Bu ne anlama geliyor? Ee, biliyorsunuz yeni nesil laptoplarda Windows Hello diye bir özellik var. Bu özellik sayesinde, e, bilgisayar sizin yüzünüzü algıladığında otomatik olarak açılıyor. Otomatik olarak kullanıcınıza giriş yapmış oluyorsunuz. Bununla birlikte, e, şifre kullanacağınız zaman da ekstradan bir pin girmenize gerek kalmıyor. Direkt yüzünüzü tekrar okuyor. Siz olduğunuzu anladığı zaman şifreyi size otomatikman dolduruyor ekrandaki forma.
Bu açıdan oldukça kullanışlı bir e, özellik. Laptop şu anda gördüğünüz gibi e, bir standın üzerinde duruyor ama bu stand çok ayrı bir stand değil. Lenovo'da bu stand ayrıca bir kılıf şeklinde, origami şeklinde katlana, katlanabilen bir kılıf şeklinde hazırlanmıştı. Bu stand direkt laptopun kasasına montelenmiş halde geliyor ve siz istediğiniz zaman bu standı kaldırıyorsunuz ve gördüğünüz şekilde biraz daha yükseltebiliyorsunuz. İsterseniz klavyeyi monte edip daha yükseltilmiş standart bir laptop gibi kullanabiliyorsunuz. Ya da çift ekranlı modda da yükseltip önünüze de Bluetooth klavyeyi koyup daha fazla alanla birlikte daha üretken bir şekilde kullanabiliyorsunuz Zenbook Duo'yu. Asus Zenbook Duo'nun hoparlörleri alt kısımda konumlandırılmış, sağ ve solda birer adet olmak üzere iki adet Harman Kardon e, hoparlör bulunuyor. Hoparlörler oldukça güçlü aslında ama alt tarafa konumlandırıldığından dolayı ve cihazı geleneksel bir laptop e, şeklinde kullanmıyorsanız, e, bu stand üzerinde kullanıyorsanız e, hoparlörler biraz boş bir kısma sesi ilettiği için herhangi bir yansıma olmuyor ve ses biraz daha arkaya doğru gönderilmiş oluyor. Yani gücünden biraz kaybediyor açıkçası ama geleneksel şekilde konumlandırdığınızda masadan yansıyıp size doğru gelebiliyor. E, açıkçası hoparlörlerin de kaliteli olduğunu söylemem gerek. Klavyeden bahsedelim. Klavye aslında bu laptopun belki de en önemli parçası. Yerinden çıkarılabilen bir yapıya sahip. Aynı zamanda diğer çift ekranlı laptoplarda gördüğümüz gibi sadece klavye tuş takımının olduğu kısım değil, touchpad'in bulunduğu kısım da aynı zamanda bu klavyeye eklenmiş. Yani bir bütün halinde çıkarıyorsunuz. Bütün halinde kenara koyup yine şarjlı şekilde Bluetooth bağlantısıyla kullanabiliyorsunuz. Klavye arka aydınlatma desteğine sahip. Bu açıdan da oldukça avantajlı. Karanlık ortamlarda çok rahatlıkla klavyenizi görebilmenizi sağlıyor bu özellik. Tuş takımının basma hissiyatı da oldukça ilginç. Yumuşak bir tuş takımı kullanılmış ve oldukça siz yazı yazarken size aşırı bir yazma zevki veriyor açıkçası. Her bir tuşun bir nokta dört milimetrelik bir yolculuk mesafesi var. Bu da e, hani oldukça kısa bir basım mesafesi olduğu için siz yazı yazarken e, bütün basımlarınızı kolayca algılıyor. E, açıkçası ben bu klavyede geçirdiğim yaklaşık iki hafta sonunda çok da <laughs> ayrılmak istemediğimi söyleyebilirim klavyeden. Klavyenin üzerinde bir U S B C portu var. Bu port üzerinden klavye kolayca şarj edilebiliyor. Şimdi tabii klavyeyi nereye koyuyoruz diye bir düşünce var. Tabii diğer laptoplarda klavyeyi çıkarıp kenara koyup laptopu öyle kapatıyorsunuz ama burada öyle bir durum yok. Klavyeyi alıp yine alttaki ekranın üzerine yerleştirdiğinizde manyetik olarak kolayca yerleşiyor. Pogo pinler oturuyor ve normal bir laptop gibi kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bununla birlikte taşımanız gerektiğinde de laptopun kapağını herhangi bir laptop gibi kapatıp Yolunuza devam edebiliyorsunuz. Bu açıdan taşınabilirlik konusunda Asus güzel bir iş çıkarmış. Zenbook Duo kutusundan bir adet şarj aletiyle çıkıyor. doksan wattlık bir şarj aletiyle çıkıyor. Bununla birlikte küçük bir taşıma çantası da var. Çok çanta denilebilecek bir yapıya sahip değil. Daha çok böyle elde tutulabilecek ve cihazın etrafta çizilmesini engelleyebilecek tarzda bir çanta. Ben yine de tam boy bir laptop çantasıyla taşımayı tercih ettim cihazı. Gelelim bu ilginç laptopun donanımsal özelliklerine. Bu kadar rahat taşınabilen bir laptopun nasıl bir donanım var açıkçası çok merak ediyorduk. Çok da güçlü bir donanım beklemiyorduk açıkçası ama Asus bu konuda yine bizi şaşırtmışa benziyor. Önce ekranlardan başlayalım. Her iki ekranda on dört inçlik OLED panele sahip. iki bin sekiz yüz seksene bin sekiz yüz çözünürlükte. Her iki ekranın da on altıya on bir ekran oranı var. Bu da hem çift ekranla çalışmak hem de bu ekranların geleneksel laptoplara göre on altıya dokuz ekran oranına sahip olan geleneksel laptoplara göre daha fazla çalışma alanı sunmasıyla birlikte üretkenliğinize de çok fazla katkı sağladığını söyleyebilirim. E şimdi bu ekranlar OLED panel dedik. Bu OLED panelde de hani genelde gördüğümüz altmış hertzlik standart bir tazeleme hızı ama e, her iki ekranda da yüz yirmi hertzlik bir tazeleme hızı var burada. E, sıfır nokta iki milisaniyelik de bir gecikme süresi var. Şimdi genellikle bu rakamları biz oyuncu monitörlerde görüyoruz. Keza bu bir oyuncu laptop değil ama şimdi rekabetçi oyunlarda da e, bildiğiniz gibi tazeleme hızı büyük bir önem taşıyor. Gecikme süresi de keza büyük bir önem taşıyor. Birazdan da değineceğiz. Bu bilgisayarda çok fazla oyun oynayabileceğiniz bir donanım yok açıkçası ama e, hafif oyunlarda açıkçası e, mesela Counter Strike iki gibi oyunlarda, Valorant gibi oyunlarda tazeleme oranı yüz yirmi hertz olması, sıfır nokta iki milisaniyelik bir gecikme süresi olması size en azından küçük bir avantaj sağlıyor diyebilirim. E, her iki ekran dört yüz nit parlaklığa sahip. Ayrıca H D R teknolojisini de destekliyor. H D R ile birlikte e, bu parlaklık yüksekliği beş yüz nite kadar çıkıyor. Cihazın yanında bir kalem geliyor. Ekranlar OLED derken haliyle bu cihaz biraz daha böyle fotoğrafla ilgilenen, video ile ilgilenen, tasarımla ilgilenen arkadaşlara biraz daha hitap edecek bir cihaz. O açıdan da renk doğruluğu büyük bir önem taşıyor. Her iki panel yüzde yüz D C I P üç renk gamını destekliyor. Bununla birlikte bir milyona bir bir kontrast oranı var. Ayrıca Pantone tarafından da onaylanmış bu ekranlar. Her iki ekran dokunmatik özelliğe de sahip. Ayrıca yanında gelen bir kalemimiz var. Asus Pen iki sıfır adı verilen bir kalemle kullanılıyor. Bu kaleme de birazdan ekstradan değineceğiz. Gelelim laptopun en önemli donanımına, yani işlemciye. Burada bir Intel işlemcimiz var. Intel Core Ultra dokuz yüz seksen beş H bir işlemcimiz var. on altı çekirdek yirmi iki izleğe sahip bir işlemci. Tabii, e, her biri performans iş-, e, çekirdeği değil bu çekirdeklerin. Sadece altı tanesi bir performans çekirdeği.
Ve bu performans çekirdekleri beş nokta bir gigahertz frekansa ulaşabiliyor. Yani açıkçası bakıldığında bu işlemci şu an bir laptopta alabileceğiniz en iyi performans verimlilik dengesine sahip işlemcilerden biri. Bununla birlikte e, laptopta bizim beklemediğimiz bir donanım otuz iki gigabaytlık L P D D R beş X bir e, bellek var. Özellikle video kurguyla uğraşanlar, fotoğrafla uğraşanlar bunu çok seveceklerdir eminim. Çünkü yüksek RAM demek olabildiğince e, akıcı ve e, yüksek dosyaları aynı anda işleyebilme kabiliyeti anlamına geliyor. Tabii yüksek e, boyutlu dosya derken de haliyle depolama alanında ön-, büyük bir önem kazanıyor. Cihazda iki terabaytlık bir N V M E S S D mevcut. Oldukça da hızlı bir S S D. iki terabayt da böyle bir laptopta açıkçası görmeyi çok da beklemediğimiz bir depolama alanı. E, bu açıdan özellikle video kurgucular için, e, biraz sevindirici bir, e, donanım diyebiliriz. Hızlıca bağlantılardan da bahsedelim. Kablosuz bağlantılardan. Wi-Fi altı E desteği var, e, bu laptopta. Aynı zamanda Bluetooth beş nokta üç bağlantısında destekliyor. Yani yüksek hızlı, e, veri aktarımlarını kablosuz üzerinden de yapabileceksiniz. En yeni, e, Wi-Fi teknolojisi olan Wi-Fi altı E'de kolayca, e, bu laptopla bağlanabiliyorsunuz. Tabii laptop denince laptop açıkçası bir taşınabilir bir P C. E, burada önemli olan da taşınabilmesi ve pil ömrünün uzun olması bu taşınabildiği sürede. yetmiş beş watt saatlik bir bataryaya sahip zenbook Duo. E, bu bataryayı kırk dokuz dakikada yüzde altmışa kadar şarj edebiliyorsunuz hızlı şarj desteğiyle birlikte. Asus'un bize burada sunduğu pil ömrü sekiz saat. Tabii vaat ettiği pil ömrü sekiz saat, ancak siz ekranın parlaklığını kısarak, işte Wi-Fi'yi kapatarak ya da diğer, e, çeşitli dengeli, e, güç moduna alarak bu süreyi biraz daha uzatmanız mümkün olabiliyor. Genel olarak donanım özellikleri böyle. Burada performanstan biraz, e, bahsetmemiz gerekiyor. Gündelik uygulamalar, fotoğraf düzenleme, video kurgusu yaptığınız uygulamalar bu bilgisayarda kolayca çalışıyor. Bu işlemci rahatlıkla bunları kaldırıyor. E tabi performans denince akla ilk gelenlerden biri de az önce bahsettiğimiz gibi oyun. Oyun oynayabiliyor muyuz bu laptopta? Az önce bahsettiğim işlemciden bahsettim ama herhangi bir harici ekran kartından bahsetmedim. İşlemcinin kendi grafik ünitesini kullanıyor Asus Zenbook Duo. Haliyle triple A oyunları burada oynayamıyorsunuz. Yüksek performans gerektiren oyunları burada çok da oynayamıyorsunuz. Çok, e, oynanabilir kare oranlarına ulaşamıyorsunuz bu laptopta. Ancak daha çok rekabetçi olan, e, daha düşük, e, grafik performansı isteyen yapımları, e, en azından bu oyunda düşük çözünürlükte ya da düşük kalite seviyesinde rahatlıkla oynamanız mümkün. Gelelim Asus Zenbook Duo'nun bana nasıl bir deneyim yaşattığını. Ee, son iki haftadır ben bu laptopla bayağı bir vakit geçirdim. Bütün işlerimi bu laptopta hallettim. Yakın zamanda da buna benzer bir laptop olan Lenovo Yoga Book dokuz i Gen sekizi deneyimlemiştim. Açıkçası benim burada Ön plana çıkarmak istediğim en önemli konu, az önce de bahsettim, klavye. Klavye tam boy bir klavye. Touchpad'i de üzerinde ve Bluetooth bağlantısına sahip. Ancak Lenovo'daki klavye sadece bir tuş takımından ibaretti. Touchpad'i dokunmatik ekran sayesinde kullanabiliyorduk. Burada touchpad'in ayrı olması ekstra bir mouse gereksinimini ortadan kaldırıyor. Ben Lenovo'yu her zaman bir Bluetooth mouse'la, bir kablosuz mouse'la kullanmak zorunda kaldım. Bu laptopta öyle bir zorunluluğum kalmadı. Açıkçası üzerinde donanımsal bir touchpad olduğu için bütün parçayı çıkarıp, klavyeyi çıkarıp çift ekranı rahatlıkla touchpad ile birlikte kullanabiliyordum. Zenbook Duo'nun en önemli parçası belki de az önce de dediğim gibi bu Bluetooth klavye. Şimdi Yoga Book serisini belki bilenler bilir. Yoga Book şekilden şekle giren bir laptop açıkçası. İster istemez Zenbook Duo'yu da görünce onda da bir şekilden şekle girme durumu var mı yok mu onu merak ediyoruz. Yoga Book kadar katlanabilir, işte çadır pozisyonunda kullanılabilir bir laptop değil zenbook Duo. Ama Zenbook Duo'nun da kendine has özellikleri var diyebiliriz. İşte çift ekranlı şu anda masada durduğu şekilde kullanabiliyorsunuz. Klavyeyi alt tarafa monte edip geleneksel bir laptop gibi kullanabiliyorsunuz. İsterseniz monitörleri dikey pozisyona getirip özellikle yazılımcıların sevdiği tarzda daha dikeylemesine alan açarak kullanabiliyorsunuz. Tamamen yatırıp çizim yapma modunda kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan oldukça Yoga Book kadar da hareketli olmasa da Zenbook Duo da bence birçoklarının işini görebilecek kadar esnek bir laptop. Şimdi çift ekran denince ve dokunmatik denince ister istemez Asus'un buna özel geliştirdiği çeşitli hareketler, çeşitli jestler olmasını bekliyorsunuz. Bunda da var. Örneğin iki elinizin üçer parmağını alt ekrana dokundurduğunuzda ekranda bir dokunmatik klavye, diğer kontroller çıkıyor. Tabii bu kontroller ekrandaki e, uygulamaya göre değişiklik gösterebiliyor. Örneğin bir e, tarayıcı penceresi açıksa hemen kenardaki kadrandan tarayıcıyı biraz büyütebiliyorsunuz. Ekranındaki bir pencereye beş parmağınızla birlikte içeriden dışarıya doğru bir e, hareket yaptığınızda bu ekran her iki ekranı birden tek bir ekranmışçasına e, yansıtılabiliyor. Böylece özellikle uzun makaleleri tek bir ekranda okurcasına kolaylıkla, rahatlıkla okuyabiliyorsunuz. Bunlar Asus'un küçük ama etkili küçük özellikleri diyelim. Çok kullanışlı mı? Her zaman kullanıyor musunuz? Pek değil ama yeri geliyor bazen işinize yarayabiliyor. Bu açıdan da Asus'u tebrik etmek gerekiyor. Şimdi bu tarz laptoplarda genellikle yanında bir e, dokunmatik kalem, bir stylus çıkıyor. Daha önce de Lenovo Yoga Book dokuz i Gen sekizde de incelemiştik. Ancak oradaki kalem çok da çizim yapmaya müsait bir kalem değildi. Daha çok giriş seviyesi bir kalemdi. Ancak burada Asus'un bize sağladığı Laptopla birlikte gelen kalem Asus Pen iki sıfır, dört bin doksan altı baskı seviyesine sahip. Bu ne demek? Ee, siz kalemi ne kadar ekrana bastırırsanız ekrandaki çizim o kadar koyu ya da o kadar daha az koyu bir şekle bürünüyor. Yani aynı bir kalemde siz kalemi ne kadar bastırırsanız o kadar koyu yazacağı gibi bu kalemde de aynı hissiyat yaratılmaya çalışılmış. Bu da özellikle Illustrator ya da Photoshop ya da benzer uygulamalarda çizim yapan tasarımcılar açısından oldukça yararlı diyebilirim. Kalem aynı zamanda farklı uçlara da sahip, farklı dokunma hissiyatı sunan farklı uçlarla birlikte geliyor. Ancak tabii yine de bir grafik tablet performansı beklemek çok da doğru olmaz. Çünkü bildiğiniz gibi grafik tabletlerde ekran yüzeyi hem bir matlık sağlamak hem de kağıt benzeri bir yüzey oluşturmak için az bir sürtünme hissiyatı veriyor. Fakat burada O L E D ekranın da canlılığını korumak için haliyle parlak bir ekran tercih edilmiş. O yüzden de çok üst düzey bir çizim yapabileceğinizi söyleyemem ama böyle bir laptopta böylesine bir ekstra özellik olması ve işe yarar bir nevi biraz profesyonel bir özellik olması açıkçası verdiğiniz paranın karşılığını biraz fazlasıyla almanızı sağlayabiliyor. O açıdan Asus burada iyi bir iş başarmış. Ürünün fiyatı şu an yüz sekiz bin lira civarı, yanlış hatırlamıyorsam siz de kontrol edebilirsiniz. Asus Store'da girip bakıp orada ürünün fiyatını inceleyebilirsiniz. Açıkçası böylesine bir fiyata otuz iki gigabayt RAM, iki terabayt bir depolama, iyi bir donanım, özellikle video kurgu, fotoğraf ve grafik tasarımla ilgilenenler için iyi bir donanım, ayrıca başarılı bir kalemle birlikte gelmesi ve tam boy touchpad'li bir klavye sunması tercih sebebi olabilecek bir laptop haline getiriyor Zenbook Duo'yu. Evet, bugün Asus'un Zenbook Duo çift ekranlı laptopunu inceledik. Bir dahaki ürün incelemesinde görüşmek dileğiyle Mashable Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.